It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sonoyuncu videosu çekiyorum. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir takım arkadaşlarım var burada. F P S biraz düşük, kalitesi biraz düşük ama kusura bakmayın arkadaşlar. İmkanlarımız böyle. Benim ilk sonoyuncu videom. Like ve izlenme tam eşit gelirse, yani izlenirse video çekerim bu videodan bir tane daha. Şimdi ortada cümle alem var. Yeşille, sarılı, tam sarılı yeşillik oluyor. Arkacı oynayacağım biraz, kusura bakmayın. Şöyle. Ne haber? Yemedi be. Yeseymiş güzelmiş. Tam kaçıyor ben. Kırmızıya oynayayım. Kırmızıya kırdı, tamam, yeşil orada. Tamam, bu da burada, ne yapıyorsun sen ya? Ya sen bir seni bir öldüreyim. Öldün. Tamam, yeşilli. Yeşilli orada. Yeşilli gel buraya. Ya makro ya. Üf. Nasıl çekiyor öyle? Yani. Çık şuradan, çık, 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 çık. Şöyle. Kırmızıları eleyelim. Gel lan. Gel lan. Oğlum gel lan. Gel lan. Ee, çok büyük bir hata yaptım. Blok koyamadım arkadaşlar. F P S düşüklüğünden galiba. Kusura bakmayın. Şimdi Uf, yine fırında mı bekleyeceğiz? En ciddi bir şey ya. En çok gördüğümüz F P S kırk iki ya. <laughs> Böyle işinden. Ay yetmiş üç. yetmiş üç oldu bir anda. Bizim takım ne yapıyor burada Allah? Bir adamı kestiğiniz üç kişi niye bekliyorsunuz? Dur ya, hiç beklemek istemiyorum. Blok var sadece bana. Böyle alkol taktiği yapıyorum arkadaşlar. Şöyle buradan alkol koyuyorum. Burada aslında var mı ama olsun, daha blok aldım o kadar. Tekrar rush atalım. Hmm. Ne olmasınız lan. Aşağı atabilir beni bu. Sarı da orada. Tamam bekle, sarılı yeşilli. Tamam sana hayırdır ya. Tamam sana hayırdır be. Ne hayırdır oğlum? Allah.
Şunu şuraya koyalım. Ortaya gideceğim tahta kılıçla bakalım. Şöyle şöyle şöyle. Hızlı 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 hızlı. Hızlı. Aha yeşilli orada. Aa burada sarılı var. Sarılı zümrütler aldı. Kaçırıyor. Sarıların tıkımı kaçı geliyor iki kişiler şu an. Ne yapalım? Dışarı so sokaktan çok ses geliyor, kusura bakmayın ya. Bağırıyorlar. Hop. Bir ve sekiz. Ya sarılı sen işi bokladın be. Ya. Sarı sen işi bokladın kanka. Harbiden sarılı işi bokladı ya. Böyle olmaz abi ya. Geldi yerini belli ettim. Mis gibi hepsini arkalıyordum ya. Ya bu arada eminim çok kötü bir takıma gelmişim. Adam beni beklemiyor. <laughs> Var mı? Asist mi yaptım? Galiba. Evet asist yapmışım. Sadece tahta kılıçla dalacağım abi. Yeşillere direkt. O ne? Mavi. Mavi. O ne? O ne? Şimdi nerede adam var bilmiyoruz şimdi. Koşun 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 koşun. Şöyle şöyle şöyle. iki yüz zümrüt alırsam yeşilleri kırabilirim çok rahat. Var mı iki yüz zümrüt? Tam biri burada, iki de orada da ortaya nasıl gideceğim? Blok yok. Neresi ortaya nasıl gideceğim bak. Abicim. B'si nasıl gideceğim? Yeşilli, yeşil, yeşille bak. Kanka yeşilli geliyor. Ölürsem. Anladık, tamam. Onu sen al. Ben hiç riske girmeyeceğim. Ben direkt buradan koşacağım base'e. Hı, tamam, buraya gerek yok zaten. Hop. Koş, koş. Şu an direkt base'e gideyim abicim ya, rahat rahat. Normalde F P S'im iki yüz üç yüze çıkıyor ama işte dört gigabayt RAM olduğundan dolayı şimdi benim bir sürü ekipmanım oldu gidelim. Bir rahat rahat bir şeyler yapmam gerekiyor. Ne bakayım, set. Set abicim, hemen ölmeyelim. Taş kılıç. Sonra bunları var, bunlar var. Bunları ver. Makas ver, şundan ver. Balta ver. Bir de ilk bir tane iksirle kırabilirim onları. Sadece ortaya gideceğim. Normal bir insan gibi bir şey yapacağım ortaya. Şöyle şunları şunları koy. İksir ver bana sen. Şöyle hadi gidelim. Şimdi ortaya gidelim. Ne yapalım? Önce yeşilleri kıracağız abi. Tamam, bunu çözdük. Ha, tüm ekipmanlarımı aldım.
Sadece kazmayla dalardım ama bilmiyorum, bugün böyle basım geldi. Aa, yeşil orada. Bir tane yeşil var. Şimdi ben alayım hızlıca. O adam bir kere bile vuramadı mı? Vuramadı mı? Vuramadı be. Bir kere bile vuramadı arkadaşlar. Nasıl bir oyuncuyum ben? Kendisini aşağı attım. Mal çocuk. Burası kırmızılar mıyız? Yanlış gelmişiz. Yani zümrüt. Boş ver. Ee, buraların sarı mı yeşili mi öğrenmem lazım. Sarı mı yeşil mi? Sarı mı yeşil mi? Sarı mı yeşil mi? Sarı mı yeşil mi? Yeşil, sarı mı yeşil mi? Mal aşağı düştü. Tamam öğrendik. Yeşil. Zıpır zıpır gidiyor çünkü. Ne? Ne kodum çocuğu, git git başımdan. Canım yok, canım yok, canım yok. Ya görüyormuş beni ya. Set çıkmış ortaya. Ne yapacağız? Ya görmezlik de bitiyor aslında ya. Üstten yol çekeceğiz. Yapacak bir şey yok. Biliyorum da kısıtlı. Aha bak tüm ekipmanları almış burada. Aha. Hadi hadi hadi. Ananı satayım. Ya saldım arkadaşlar be. Bir maç daha atalım. Normalde böyle olmazdı ya. Şansım yok abi. F P S düşük ya ya. Bahane bulmuyorum bu arada. F P S düşüklüğünden kaynaklı. Normalde yüz F P S yetmiş F P S'lerde oynadığım için bunu kırk F P S'de ilk defa oynuyorum çünkü. Kayıttayken kırk F P S olması biraz sıkıntı. Şöyle kasılalım. Dur bir chat'e bir şey yazacağım. Şu anda videosunuz yazayım, tepkilerini olacak. Şu anda videodasınız. Poz verin. Poz verin. Şu anda videodasınız. Poz verin. Acaba tepkiler ne olacak? Evet. Bir tepki yok. <laughs> Bu arada ilk defa oyun videosu çekiyorum ben ya. Ondan dolayı ondan dolayı Amatörüm. Bu kadar basit. Bir düşük F P S video çekmek de biraz değişikmiş. Evet. Evet. Ortadayım. Hemen hemen zümrütleri almam lazım. Hiç kimse gelmemiş olabilir. Mis gibi ortadayım şu an. iki. Ben matematiğim. <laughs> iki dört işte. Şimdi niye yol çekiyorsun? Gel işte aşağıya. Hop mis gibi bak seri çektik yolu. Geçin hadi gidin. Arkadaşlar dört var. Acaba kime de alsam? Hemen taptan bu göz en bottanca takım kim? Ama dalayım kırmızı yani, ne takıyorum ya. Aklına sürekli boş atlıyor adam, ne güzel. <laughs> Dalacağım abi, çatapat alacağım. A F K'mız var, çok güzel. Vatan millete uğurlu olsun A F K. Şöyle. Bir tane, iki tane görmezlik iksiri alacağım. Birisini sandığa koyacağım arkadaşlar. Sonra bloğu fullleyelim. Ee, demir kılıcıya geçeyim. Bir tane altın elma. Şunu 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 koy. Bunu koyalım. Buraya, görmezlik buraya. Şöyle yapalım. Şöyle hadi gidelim. Şimdi ortadan da alacağım için kırmızıların ortaya yol yapması lazım. Mavi de dalabiliriz. Diyeceğim bakın nereye gidiyorsun ya? Of. Tamam, bir tane takım arkadaşım indi aşağı. Bekle, onunla oynamam lazım. Mavi kaçıyor base'ine. Ya ne oldu lan? M S M yok. Oyunun hatası diyebiliriz. Evet, oyun hatası. Düzeldi inşallah. Kırıyor. Görünmez, görünmez, görünmez. Ya Allah. Hadi kıracağım. İlk yatak kırmam arkadaşlar. Allah, hepsini aşatabilirim. Hepsini attım şu an. Ha, bu bir espriydi evet. Ve kırdım. Mavileri de aldık arkadaşlar. Kırmızı tek kişi kalmış. Kırmızıya direkt rush atarak hiçbir şey olmadan kırabilirim. Aa, hiç uğraşmana gerek yok. Herkesin yatağı kırık şu an. Kazanırsak video biter. Evet. Heh. Kazanırsam video biter. Asist. iki asist yaptım. İki asist. Çünkü iki tane ses geldi. Ha, mavi ortada. Hemen o mavi kesmek istiyorum. Mavi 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 bize geliyor herhalde. Aynen. Hemen şuradan aşağı. İki mavi var orada da.
Arkadaşını sattı. Arkadaşını niye satıyorsun kardeşim ya? Takım arkadaşını satamazsın. O yüzden seni ben keseceğim. Kendi ellerimle. Nereye gittin? Adam kayboldu abi. Neyse boş ver, kaçmış zaten. He, tek o kalmış lan. O takım iyiymiş bizim. Oynuyorlar. Yatak kırmam var ya. Bir kill almam lazım arkadaş. Buradan kaçmış, buradan kaçmış, buradan kaçmış. Koruma bir mi, keskinlik mi? Kes. Aa, orada. Düştüm al aşağı.